İstiyor musun, istemiyor musun?
Baba. Ama sen bir de beni dinlemiyorsun.
Şimdi Baran.
Dinlemiyordun be.
Tamam dinleyeyim, söyle buyur.
Bana doldu.
Bardakta içilmez bu. Bu, bu bunun özel kaşığı var, kaşıkla içilir.
<laughs>
Bardakta şurup içilmez. Şimdi kimler şurup içer?
Baba.
İlaç alır?
Ayşegül.
Hı?
Ayşegül.
Ayşegül'ün Ayşegül'ü bırak. Biliyorsun kıvırma, dansöz gibi kıvırma. Hasta olanlar ilaç alır değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi sen de öksürüyorsan hastasın.
<laughs> Yine bir başka.
Bu da öksürük şurubu.
Aa, e, Yunus Emre.
Hadi ama. Biz seninle anlaşmıştık değil mi?
Baba bizim beni dinlemiyorsun. Yunus Emre'yi diyorum.
Tamam, Yunus Emre'yi ne yapayım?
Yunus Emre'yi zorla içir.
Yunus Emre içmese zorla içer. Şimdi o zaman ben de sana zorla içireyim.
<laughs> Baba.
Hı?
Baba.
Hani konu oraya mı geliyor? Konu oraya mı geliyor?
E, Süleyman içiyor.
Şimdi bak, üçe kadar sayıyorum.
Ba
Şurubu içirmezsen o zaman sana zorla içireceğim.
Baba.
Tamam, o zaman içmiyorsan hadi hasta ol.
Baba ay. Baba ben adam.
Sen hasta olmaya devam et. Tamam. Ha.
Baba beni dinlemiyorsun ya.
Dinleyeyim seni, hadi söyle.
Süleyman içiyor.
E Süleyman'dan sana ne oğlum? Süleyman hastaysa içer. Bana ne Süleyman'dan? Sen sen hastasın.
<laughs> Öyle deme.
Tamam öyle demeyeyim. Süleyman içsin. E sen niye içmiyorsun?
Baba. Sen bana e, baba güzel içeceğim ama e, bir şartla.
Hı? Ne şartın ne?
Beni telefon oynamamızı verecek.
Tamam, söz veriyorum. Sen iç, ben de sana telefonla oynamana izin vereceğim.
Ve e, iki tane dondurma, bir tanesi sana, bir tanesi bana, bir tanesi sana.
Tamam ama bugünlük payını yedin, yarın.
<laughs>
Yarın. Tamam hadi o zaman iç. Sen anlaş anlaştık seninle.
Baba.
He.
Ama e, baba bilmiyor musun İsmail dedeler geldiği zaman.
İçmeden anlaşma yok ama. Hayır oğlum, ne alakası var? İsmail dede ne zaman gelirse gelir. Sen şurubu günde üç defa içeceksin.
Ama e,
Biz seninle bu şekilde anlaştık.
baba İsmail dedeler gelirse e, içeceğim.
Efendim. O zaman sen hasta oluyorsan, ölüyorsan, ölmüyorsan, ne yapıyorsan yap, bana ne, ben karışmam. Hı.
Baba. Ama ya Tamam ama bir şartla.
Tamam, şartını söyledin. Ben de tamam dedim.
Ama başka bir tane daha şart.
Tamam, ikinci bir şart olsun. Hadi.
Ama so, sonra da e, birinci şart birinci.
Birinci şartın dondurmaydı.
Ben e, bir tane daha birinci şart.
E, tamam, ikinci şart. Hadi söyle, ikinci şartın ne?
He. İkinci şartım beni sobada ısıtmak.
Ne?
Sobada ısıtmak.
Sobayla ısıtmak. Tamam, sobayla da ısıtacağım seni.
Başka şartımın var bilmiyor musun?
Üçüncü şart mı oldu?
Birinci.
<laughs> Ama hep bir, bir, bir olmaz ki. Bir, iki, üç olur.
İki tane, bir tane daha bir.
Tamam, bir tane daha birinci olsun. Heh, söyle.
E, büyüdüğüm zaman dur, o konuya geçmeyeyim. E, tam tam <laughs> ya, e, düşünemedim.
He, tamam, neyi düşünemedin?
E, o
Şartını mı düşünemedin?
evet.
Tamam, söyle. Düşün.
E, yastıkları e, oraya.
Tamam. Hadi aç ağzını.
Ben,
Ama bak şimdi kısmaya başlayacağım. Üç tane şartına tamam dedim. Anlaştık seninle ama sen hala anlaşmayı bozuyor ya bozmanın derdindesin.
e, çok birinci şart.
Çok birinci artık yok. Sen bunu iç, ondan sonra şartını söyle, ben de kabul edeyim.
E, üç tane.
Tamam, üç tane. Hı.
Bir, e, iki, üç tane birinci şart.
<laughs> Üç tane birinci şart. Tamam, söyle.
İkincisi e, şuradaki sobayı da ısıtmak.
Açacağız. Tamam, ısıtmak. Isı, ısıtmak da çare değil. İlacını alacaksın.
E, bir tanesi de e, çilekli
Çilekli ne?
çilekli çilekli şurup.
Çilekli dondurma.
E, evet.
Hadi aç ağzını, tamam. Hadi söz. Gözünü kapat. Gözünü kapat. Ağzını aç.
Baba üç tane baba.
Tamam. Hadi. Bunu iç, hepsine tamam diyeyim. Hadi aferin sana. Çek elini, çek elini.
Dur baba.
Hadi.
Baba.
Hemen bitecek, hemen bitecek.
Baba ama e, bu bu bu
Tamam, tamam, tamam. Öyle hadi.
böyle yap.
Tamam, hadi. Heh.
Hadi.
Şöyle yaptım. Ha. Hadi. Aferin.
Su, a, su, su.